Hemen bilgisayarını sleep moda al, yoksa kafanı gözünü kıracağım buradan şimdi senin. Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaşım? He? Çözemediğimiz o kadar soru... Dilini kopartırım. Diline biber sürerim. Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya. Hadi oğlum. Aşırıya kaçma. Tamam mı? Aşırıya kaçma. Yani onu özendim, bunu özendim. Efendim orama piercing attırdım. Burama efendim tatu yaptırdım. Buradan sırttan ismi yazdı. Bunlara kaçma. Aşırıya kaçma. Hadi oğlum. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Ne diyeyim? Sen olsan ne derdin? Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya. Hadi oğlum. He? Kafanı gözünü kırarım. Kompütürün arkasında olmasam. Vallahi ekrandan elimi çıkartır, emini sıkar yakalar getiririm he.
Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem çünkü benim uzak olduğum bir konu. Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya. Hadi oğlum. Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran. Atik ol, çevik ol. Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.